Hocam hoş geldin. Ek ders güncellemesi nasıl yapılır? Bunu göstereceğim. Sol taraftan ek ders modülüne girdik. Bakın bu uyarıda diyor ki 31 Mart'la 6 Nisan arasına dokunma, ben halledeceğim diyor. Bunu kapattım. Ek ders hesaplama işlemleri, tekrar ek ders hesaplama ekranına girdim. Şimdi ekranım açılınca daha net göreceksin hocam. Buradan gelip bir tane personelimi seçiyorum. Bakın şimdi. Bakanlık ne demişti? Burayı ben halledeceğim, sen dokunma. Ama ben buralarda da ek dersim olsun istiyorum ama bir şekilde gelmiyor. Bunu nasıl çözeceğiz? İlk önce gelip ders yükü işlemlerine gireceğiz. Ondan sonra geldim buradan ilgili haftayı seçtim. Tekrar gelip ilgili personeli buradan bulacağım. Listele dedim. Bakın burada ek dersi yeniden hesapla var. Şimdi buraya tıkladım. Evet dedim. Tamam dedim. Tekrar geldim ek ders hesaplama işlemlerine. Ekran açılsın. Buradan yine bir önceki personelimi buldum, listele dedim. Aşağıya çektim. Bakın e-okuldan derslerimi çekmiş oldu hocam. Konu bu kadardı. Umarım faydalı olur. Faydalı bulursanız da arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.